Evet, herkese merhaba. Bu videoda sevgili Marshall Rosenberg'in Toplumsal Dönüşümün Kalbi isimli kitaptan bazı yüksek fikirleri sizlerle paylaşacağım. Toplumsal dönüşüm benle başlar. Bu güzel bir başlangıç cümlesi. Bu cümlenin üzerinde duracağız. Hem sorgulayacağız hem de bazı yüksek fikirlere temas edeceğiz. Kendisinin kısaca hayatından bahsedeyim. Marshall Rosenberg Amerika'da doğuyor ve Yahudi bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geliyor. Tabii o dönemde Amerika'da ırkçılık bir hayli yüksek ve onun da uğradığı zorbalıklar ve bu zorbalıkların yarattığı zorluklarla mücadeleli bir çocukluk geçirdikten sonra kendisi bir psikolog oluyor ve Filistin gibi, İsrail gibi bol çatışmanın olduğu Orta Doğu ülkelerine giderek anlaşmazlıkları, çatışmaları barışçıl, şefkatli bir dille çözme odağına alıp kendince bir dil geliştiriyor. Aynı zamanda bu dilin sözcüklerden başlayan bir maneviyat anlayışına da dayandığını söylüyor. Bence önemli nokta o. Bu manevi gelişimde dille sözcükler arasındaki bağlantıyı da biraz açacağız bu kitapla birlikte. Ve sizlerle aslında bu konuyla ilgili paylaştığım bir LinkedIn makalesinde linkini bu videonun altına yerleştireceğim ve okuyabileceğiniz farklı yabancı kaynaklarla ilgili kitapları da paylaşacağım. Evet, kendisinin hikayesinden bahsettik. Nerede doğdu, nasıl bir çocukluk geçirdi, geliştirdiği bir dil var dedik. Non-violent communication, şiddetsiz iletişim, ihtiyaç ve şefkat dili olarak da geçiyor ve dünyada bu dille birlikte birçok eğitim atölye veriyor. Bütün dünyadaki ülkeleri gezip neredeyse. Bu şekilde kendisinin hikayesi. Tabii bizi ilgilendiren konu biraz daha toplumsal dönüşüm konusu. Benim de ilgimi çekiyor açıkçası. Çünkü hem kendimde hem genel olarak gözlemlediğim bir durum artık psikolojik rahatsızlıkların çoğunun sistemsel olması. Yani bu modern çalışma sistemi, modern paranın tek değer olduğu bir sistemde ve paranın tek değer olduğu sistemde erdemlerin değil de farklı şeylerin, çünkü o paraya ulaşmak için başka şeyler gerekiyor. Bir şeylerin sahibi olmak için ama olmak için de başka bir şeyler gerekiyor. İkisi birlikte yürümüyor maalesef, değil mi? O yüzden hani sahip olmakla olmak ya da iki farklı kutup var insan içinde. Bir insan her şeye sahip, bir tarafta bakıyorsunuz evli, çocuklu, işte arabası var, evi var. Güzel bir şey var görünürde. Ama depresyon yaşıyor, tükenmişlik yaşıyor, kaygı bozukluğu yaşıyor. Diğer tarafta Bu tarz materyalist şeylere sahip olmayan bir insan dışarıdan baktığın zaman ama kendisine öyle bir iç hayat inşa etmiş ki, öyle bir zengin iç hayatı var ki oldukça mutlu ve huzurlu. Bu da diğer bir kutup. Hani benim kendi görüşüm tabii iki kutup arasında bir denge bulma yönünde. Ne hayatta kalmak için belirlenmiş stratejilere başvurup da bir mücadele vari bir hayat sürmek ya da hani diğer tarafta da bir keşiş gibi hani maddi açıdan imkanı kaynağa sahip olmadan sıfır ya da sıfıra yakın ya da hiç ilgilenmeden indirgemeci bir şekilde ruhçu bir hayat sürmek. İkisi de değil. Ortak denge bir nokta bulmak lazım. Tabii toplumsal dönüşüm anlamında hani bu insanı ilgilendiren konulardan neden bahsediyorum? Çünkü sistemsel olarak insanın yaşadığı bu sistem içerisindeki sıkışmışlık, onda yarattığı psikolojik rahatsızlıklar bizim sosyal ve profesyonel destek mekanizmalarımızı da oldukça etkiliyor. Destek almak istediğiniz zaman, bir psikiyatriye, bir psikoloğa gittiğiniz zaman size belli kuramlar çerçevesinde bakıp, hani buna konuşma terapilerini dahil edebiliriz belki. Sizi arka planda analiz edip belli kuramlar çerçevesinde hani sadece bir belli kalıplar çerçevesinde bir analizan olarak orada bulunuyorsunuz. Lakin yaşadığınız sorunlar dediğim gibi psikolojik olarak tamamıyla sistemsel olduğu için de insana koyulan bu perde arasından insan da bir şeylerin çözüldüğünü bir noktada hani kendi içinde yaşadığı problemlerin sanıyor ama tekrar gerçeklikle bağ kurduğunda, gerçeğe yaklaştığı zaman aslında çoğu yaşadığı psikolojik sorunun sistemden kaynaklandığını görüyor ve bunu ben de tecrübe ettim. O zaman dünyamızda nasıl bir fark yaratacağız? Yani toplumsal dönüşümü yaratmanın yolu nedir? İş biraz daha buraya evriliyor. Biraz daha buraya dikkatimizi vermek ve burayı dönüştürmek için ben ne yapabilirim? Çünkü benle başlar dediğimiz zaman evet orada bir sorumluluk doğuyor. Bir tarafta böyle bir paradigma varken tek değerin para olduğu ya da sistem olarak bir yere gidip bir yere çalışma zorunluluğu, mecburiyeti olduğu. Bunu gönüllü yapmıyorsunuz. Hani hiçbir şeyi gönüllü yapmıyorum kafasından biraz daha uzak, çünkü bir şeyleri bir faturayı ödemek için ya da bir kirayı ödemek için gidip çalışmanız gerekiyor paşa paşa. O yüzden bu mecburiyetlerimiz var.
Mecburiyetleri gerçekleştirmek için bu paradigmayı yok etmeden ve kimseye cahil yobaz demeden, Marshall'ın dediği gibi, kitapta böyle bir ifade var, çok hoşuma gitti. İşimize yarayanı, bizim hayatımızı zenginleştirecek şeyleri başkalarıyla paylaşmak diyor. Toplumsal dönüşümü gerçekleştirmenin yegane yolu bu. Yani bizim işimize yaramayanları konuşmak ya da sistemi eleştirmek değil. Tabii ki eleştirel düşünüp de işe yaramayan noktaları ortaya koymak. Buna okey ama ben hangi sorumluluğu alacağım? Ben nasıl katkı sunacağım? Bunun merakı içerisinde olmak. Çünkü diğer türlü insan kontrol etme ihtiyacı ya da bir eksikliği giderme, bir boşluğu doldurma ihtiyacıyla, motivasyonuyla hareket ediyor. Yani bu da kendimize gerçekten dönmemenin, kendimizle ilgilenmemenin bir sonucu. Çünkü dışarı bağımlı, dış koşullara bağımlı olarak yaşıyoruz. Eski paradigmada. İçimizdeki paradigmayı değiştirmek diyor. Bu şekilde gerçekleşir diyor Marshall'da. Peki hayatı zenginleştirmek nedir? Hayatı zenginleştirmek deyince aklımıza ne gelmeli? Yeni bir paradigmadan bahsediyor. Şu an içerisinde bulunduğumuz kültür ve sistemin ürünüyüz. Bizler de, ben de belli okullardan mezun olduk. Belki biz zorunlu eğitim aldık. Yani belki değil, zaten zorunlu eğitim almayan yok bu ülkede. Zorunlu olarak bir eğitim almak durumundasınız. Zorunlu eğitimin nasıl bir eğitim olduğunu anlatmaya gerek yok. Herkes o eğitimden geçti. Belli bir sisteme dahil olma noktasında sınavlara tabi tutuldunuz. Sizin yeteneklerinizle ilgili, ilgi alanlarınızla çok fazla ilgilenilmedi. Ya bu çocuğun hani sanata ilgisi var. Hani bunu buraya yönlenmeye, spora ilgisi var. Hani bunu keşfetmek için alanlar sunalım değil de hani bu çocuğun matematiğe kafası basmıyor. Bu çocuğu biz sanayiye gönderelim. Bu çocuk bu şekilde topluma katkı sunabilir gibi bir ön yargıyla yaklaşıyor. Tabii neye ihtiyacın var? Onun için, senin için önemli olan nedir? Hadi gel bunu birlikte keşfedelim. Hani biraz sorularla, biraz alan açarak ya da yani gerçekten doğru yönlendirmelerle bu bilinçli rehberliği aileden ya da okuldan alan çok az insan var. Ve böyle bir paradigma içerisinde, böyle bir kültürün içerisinde yaşamış, büyümüş olan bizler, değil mi? Bilinçli bir rehberlik arayışı içerisine giriyoruz hayat içerisinde bir noktadan sonra.
Bir noktadan sonra uyanıyoruz. Ya hani bir şeyler yapıyorum, para kazanıyorum ama yaptığım şeyin hiçbir anlamı yok ki. Hani kime ne katkı sunuyorum? Yani topluma ne katkı sunuyorum? Öldükten sonra nasıl anılacağım? Ben ne vereceğim? Öldükten sonra nasıl anılacağım? Ben ne vereceğim diye düşünüp duruyoruz. Bulamıyoruz cevapları. Cevapları bulamadıkça da bu sefer bu huzursuzluk, memnuniyetsizlik, bir nevi kendini gerçekleştirememe hali çevremize de yansıyor, ilişkilerimize yansıyor. Belki bir depresyon, belki bir tükenmişlik noktası, belki bir kaygı, panik atak, kaygı bozuklukları. Dediğim gibi bunların hepsi sistemsel. Bunu fark etmek önemli. Peki yaşama hizmet etmek, hayatı zenginleştirmek olarak gördüğümüz yeni bir paradigmadan bahsettiği Marshall'ın. Biz burada nasıl bir rol oynayabiliriz? Biraz bunu açalım. Yaşama hizmet demek onun için ihtiyaç bilincinde. Yani bizi yöneten bazı yapılar tahakküm yapıları olarak geçiyor. Bu yapıların yaşamı zenginleştirip zenginleştirmediğine bakmak gerekiyor diyor. Çünkü bu hiyerarşik yapıların yaklaşık 8000 yıldır yaşamı zenginleştirmek için hizmet değil, aslında kontrol etmek insanlığı ve bu yaratılmış sisteme hizmet etmesi için o insanları programlamak olduğunu söylüyor ve tüm bu paradigmanın, eski paradigmanın koşullanmalardan özgürleşmenin ve yeni bir paradigmaya geçmenin yeni bir manevi anlayışla, maneviyat anlayışıyla, yeni bir eğitim bilinciyle ve en önemlisi kullandığımız dilde, sözcüklerde başlayacağını savunuyor. En büyük maneviyatın bu olduğunu söylüyor. Çünkü gezegen üzerinde sürdürülebilir bir yaşam ya da içinde yaşadığımız ekosistem her neyse sürdürülebilir bir yaşam kurmak bir de manevi temelleri olan bir konu aynı zamanda benim çok ilgimi çeken. Çünkü gerçekten maneviyat nedir sorusu benim yaklaşık 5 yıldır peşinde olduğum bir soru. Belli cevaplar geliyor, oluşuyor. Bazısı akıl yoluyla, bazısı sezgisel, deneyimsel yollarla. Bazı sorular öneriyor Marshall Rosenberg manevi gelişimle ilgili. İnsan doğası nedir? Bu birinci soru. İkinci soru, hangi niyetle buradayız? Üçüncü soru, iyi yaşam nedir? Bu üç soruyu insanın kendisine sorması ve kendi cevaplarını yaratmasının kendisi açısından gerçek bir manevi anlayışı yaratabileceğini söylüyor.
Ve toplumsal dönüşüme katkı sunmanın dört farklı yolundan bahsediyor. İlk boyutu kültürel mitler, temel paradigmayı anlamak. Yaklaşık 8000 yıldır anlatılan bazı hikayelerden bahsediyor toplumsal olarak. Tabii içerisinde yaşadığı kültür, toplum baktığınız zaman Amerika kuruluşu ve Amerika kurulduktan sonraki ekonomik sistem ve dünya savaşlarından sonraki Amerika'nın dünyadaki tek güç olarak tek güç haline gelmesi ve orada bir Amerikan rüyası, yani buraya gelen herkes bir girişimci olarak kendi çabası doğrultusunda yükselebilir, zenginleşebilir, bolluğu yaşayabilir mantalitesi Amerika'yı toplum olarak yükseltti ekonomik, siyasi konjonktürde, fakat bir o kadar ahlaki ve manevi olarak dünyada da gördüğümüz bir çöküşün zeminini hazırladı. Ve anlatılan birçok hikaye mit olduğundan bahsediyor Marshall. Özellikle bunu medya kanalları, televizyonlarla birlikte alıyoruz. Nedir bunlar? Özellikle kahramanlık, romantik ilişkilerde birçok anlatılan mit ve hikaye var. Kahramanlık tarafı önemli çünkü bir iyi kötü savaşın olduğunu ve kahramanın iyiyi temsil ederek, erdemleri temsil ederek kötülerle savaştığını. Yani burada ahlakçı yargılar var. Yani bir iyi var, bir kötü var. Bir normal var, bir anormal var. Bir haklı var, bir haksız var. Ve biz bu dünyayı sadece bu ikilik ahlaki yargılardan baktığımız zaman bunun hem politika hem eğitim yoluyla da sadece medya değil dayatıldığından bahsediyor böyle bir hikayenin. Çünkü iyi yaşam nedir sorusu, insan doğası nedir sorusu hazır olarak verildiği vakit bizler de bu ahlaki yargılarla büyüyerek içerisinde yaşadığımız topluma sadece uyum sağlamak zorunda kalan belli maddi çıkarlar etrafında kendi arzularını tatmin etmeye çalışan insanlar olarak sadece sisteme hizmet etmekle yetinen belli performanslar gösterdiği performans eğer yüksekse ödül alan, eğer belli yargılarla yönetilen ve bu yargılara uymayan, ahlaki yargılara, ahlakçı yargılara uymayan kişiler de ceza alır.
Ödül ceza sisteminin olması toplumsal dönüşüm boyutundaki ilk boyut olarak Marshall'ın sözünü ettiği nokta. Ve dünya nasıl oluştuğu miti dinler tarafından özellikle aktarılır. İşte bir dünyanın bir yaratıcı tarafından bilmem kaç günde bir noktadan bir noktaya anlatılması, hani bunu dizilerde de filmlerde de görüyoruz. Anlatılan hikayeler bu şekilde, yani 8000 yıldır Amerika'nın bir kahraman olduğu, dünya anlamında da iyi adam kötü adam, kültürün insana dayattığı bu hikayelerde bazı yapıların bu hikayeleri bizi nasıl programlamak için kullandığını çok güzel özetlemiş. Peki toplumsal dönüşümün ikinci boyutu nedir? Burada da çete kavramı devreye giriyor. Marshall Rosenberg'in kullandığı. Çeteler yapı, her türlü yapı. Aileden, kurumdan, sistem, hükümet, okullar, bunların hepsi tahakküm yapıları belli bir hiyerarşiden, insanı bir nesne olarak, patolojik bir varlık olarak gören yapılar. İnsan düzeltilmeli, değiştirilmeli, iyileştirilmeli, bir noktada yönlendirilmeli. İnsana böyle bakılıyor. İnsanın sorgulaması, kendisini yetiştirmesi, kendi kendine öğrenmesi pek de tavsiye edilen şeyler değil. Peki, inanılan her şey bir noktada sarsıntıya uğruyor. Bizim farklı bir maneviyat geliştirip de yaşadığımız ölçüde aslında bu tahakküm yapılarına boyun eğmek ya da baş kaldırmak değil, kendi seçimlerimizi yapma imkanımız doğuyor. Dünyada fark yaratmanın yolu insan açısından kendi seçimlerini yapmak, yani gücü geri almak demek. Eğitimle ilgili yapıları da dönüştürmek aynı zamanda. Yani sadece belli bir manevi anlayışa sahip olmak değil, Marshall Rosenberg'in dediği gibi eğitimi de bu anlamda dönüştürmek gerekiyor. Üçüncü boyut, dört boyutundan bahsettim. Kim haklı, kim haksız, kim normal, kim anormal. Aslında bunlara da biraz girmiş olduk. Evet. Çünkü eğitim ve gelişim anlamında da sosyal medyaya bakıyoruz. Herkes çıkıp artık görüşü bildirebiliyor. Bir otorite kurabiliyor. Belli bir kimlik kisve doğrultusunda. Pek de sorgulamıyorsunuz. Eğer o otoriteyi sorgulamadığınız takdirde de kaynağı kesin net verilmemiş bilgiler doğrultusunda manipüle edilmeniz işten bile olmuyor. Şiddeti zevkli hale getirildiğini savunuyor Marshall bu şekilde. Yani kendimize uyguladığımız bir şiddet, dilde sözcükte uyguladığımız şiddet nedir? Bir şeylere mecburum, yapıyorum, yapmalıyım, yapmak zorundayım.
Bunların hepsinin aslında bir şiddetin türü olduğunu söylüyor Marshall Rosenberg. Bunu da aslında ödül ceza sistemleri, ahlakçı yargılarla tahakküm yapıları, ne dedik? Aile, hükümet, okullar çok güzel insanları <coughs> toplumsal anlamda bir yönde yönlendiriyor. Peki hayata etki etmek için ne tür bir güç kullanıyoruz? Yani başkalarının üstünde güç kullanmak için bir dil kullanıyorsak eğer ki şu anda bu tahakküm yapıları ve bu toplumsal durumda bu şekilde işliyor işler. Başkalarının üzerinde güç kullanmak. Bunun olmaması gerekiyor. Hiyerarşik yapılar içerisinde yetişen kibar ve ölü insanlar. Kibar ama ölü. Yani kibar ama gerçek değil. Kibar, neden kibar? Onay almak için, uyumlu olmak için ama gerçek değil. Çünkü gerçek olmak aynı zamanda insan için sorumluluk almayı gerektiriyor. Ve bir fark yaratmak isteyen insan da herkesin her şeyi inkar ettiği bu çağda bir ideali paylaşma cesareti göstermeli. Bu da ilk önce kişisel sorumluluğu alarak kendi dil, kullandığımız dilde, kullandığımız sözcüklerde, kurduğumuz ilişkilerde, iletişim biçiminde, yaşam algılayışımız, yaşama bakış açımız, bunların hepsinde gerçekten bir dönüşüm gerektiriyor. Videonun başında da söylediğim gibi yaşadığımız psikolojik sorunların çoğunun sistemsel olduğunu hem ben kişisel yolculuğumda hem de bu kitapla birlikte idrak etmiş oldum iyice. Çünkü idrak ettiğinizde artık geri dönüş olmuyor. Bir şeyi fark ettiğiniz zaman artık geri dönüş olmuyor. Fark ettiğiniz şeyi dönüştürmeye nasıl izin vereceksiniz kendinize? Bunu nasıl paylaşacaksınız? Çünkü yaşamı zenginleştiren şeyleri paylaşmak demek cesaret gerektiriyor gerçekten. Çünkü bu eğitimsel bir yoldan, yeni bir maneviyat anlayışından da geçtiği Marshall Rosenberg'in çok doğru. Ben buna katılıyorum. Çünkü eski paradigmadan yeni bir paradigmaya geçmeyi seçmek insanlık açısından da o kadar kıymetli ki herkesin ihtiyacının karşılandığı ve tutulduğu, yani paranın tek bir değer olmadığı bir sisteme geçmek mümkün mü? Göreceğiz mi? Belki biz göremeyeceğiz ama bizim çocuklarımız, gelecek nesiller görecektir. Ben buna inanıyorum. Bunun altyapısı da oluşuyor. Eğitimle birlikte, politikayla değil. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.